Güzel. Bayağı bir sustum. Çünkü ben bugün okulda bir tane arkadaşımla beraber aldım. Stumble Guys kaldırılıyormuş yakında. Ha, bu gerçek mi? Cidden hani bir cevap verin abi ve şaka yapmayın lütfen. Çünkü para cezası falan çarptırılacak dedi. Ben kendisine Discord'dan yazacağım. Cidden bakıp bana bir fotoğrafını atmasını isteyeceğim. Atamam derse olayın yalan olduğu zaten basından bellidir atamazsa. Çünkü abi bir şeye bakıp ekran görüntüsü atıp bakmasını, göstermesini isteyeceğim. Ya bir de tam orada hiçbir edit olmadan bir bakacağım. Neyse. Bu videoyu bir tane başlangıç yapmadan girdim. Ve ben videosunu çekeceğim, depolayacağım. Bayağı bir videosunu depolayacağım. Ben kastım bir tek bu video olacak. Bu nedeni artık Stumble Guys ben pek eğlenceli gelmemeye başladı. Yani bu Stumble Guys'ın son videosu. Kaldıracağı haberini aldım bir tane arkadaşımdan. Kendisi falan diyor. Ya pek inanasım yok. Ama yine de artık eskisi kadar sarmıyor. Bu kadar kostüm aldı falan ama oyunu artık bitirdim. Yani şu an yapabileceğim tek şey bir level kasmak. Bir de oyundaki tüm kostümleri alıp oyunu falan bitirmek. Bir de haritaları ezberlemek. Ya bu var yapabileceğim bir tek. Ondan bu video 4 dakikalık bir video olacak. Neyse öyle söyleyeyim. Ya Stumble Guys'ın son videosu benim kanalımda bulunacak. Eğer o olayı yalan çıkarsa Stumble Guys'a yeniden başlayabilirim. Öyle söyleyeyim. Yani yeniden başlayabilirim. Hani bu kadar online oyuncusu olsa bile tüm dünyada yasaklanıyormuş, öyle dedi. Ve kendisi silmiş. Yani büyük ihtimal bir yalan söylüyor. Çünkü birisi hacker olsaydı ve o hacker'ı ben ona sorduğumda ders için kullansam diyor ki numarası yapacağım dediğinde numaraların hepsi anlaşılması kolay numaralar ve kendisi bayağı kaba birisi. Yani pek inanasım da gelmiyor.
Ya bu videoda şimdi oynayabileceğim kadar oynayıp bu videoyu bitireceğim. Çünkü cidden sarmamaya başladı. Vallahi bir saate çıkarsa belki geri dönebilirim. Çünkü çok boşladım abi Stumble Guys'ı. Oynamamayı falan başladım. Şimdi daha çok Roblox'a yöneleceğim. Yani artık Roblox Minecraft'a geri döneceğim. Ya kanal çünkü bildiğiniz gibi ilk Roblox ve Minecraft için açmıştım ben bu kanalı. Ve ilk çektiğim oyunlar da onlardı. Veya ilk videom gibi Asphalt 9'a da gene geçebilirim. Öyle söyleyeyim çünkü ilk videom Asphalt 9 ve Dante benim videolarıydı. Onlarla başladım. O video bu kadar. Çok kısa bir video değildi. Biliyordum. Stumble Guys sildiğim video birazdan gelecek. Neyse, seviyordum. Hoşçakalın. Bay bay.